Herkese selamlar kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayız. Paraya kıydım, kendime bir tane güzel telefon tutacağı aldım. Artık bol bol handcam videoları göreceğiz. Yeni bir joystick yaptım, hassasiyetler yaptım. Hep beraber bu videoda deneyeceğiz. Yaptığım joystick'i telefonda da kullanıyorum, çok güzel. Zaten bundan sonraki videomda da telefon için iki parmak, üç parmak, dört parmak ayarı videosu çekeceğim. Çok ama çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Bu arada hala kanalıma abone olmayan kardeşim, lütfen kanala abone ol, videoyu beğen ve yorum at. Şu güzel abinizi iki bin abone yapalım be, az kaldı be. İnişimizi militariye gerçekleştiriyoruz. Umarım çok kişi atlar, güzel bir kill sayısıyla çıkarız buradan. Ve en önemlisi umarım çok güzel bir silah buluruz. Çok güzel, burayı temizlediğimizi düşünüyorum. Acilen burayı lootlayıp diğer taraflara gidelim. Hala oradan çok ses var. Adam gibi adam bir takım arkadaşı görüyorsunuz. Canımızın az olduğunu anlayıp bize kit bıraktı yere. Senin gibi cengaverlere hasret kaldık. Çok güzel, C'lerden ses var, oraya doğru gidiyoruz. Mermimizi de harcadık, Allah sonumuzu hayır etsin. M dördü böyle kullandığımı bilmiyordum. Acilen buradan mermi alalım. Buradan sekiz kile çıkmayı başardık. Bakalım başka adam var mı? Bot kardeşimizi de aldık. Şimdi loot zamanı. Neyse hemen süpürge modunu açıyoruz. Bütün lootları alıp gidiyoruz buradan. Ben bu yeni güncellemeyle birlikte bu yeni köprüye hala alışamadım. Umarım köprüyü tutmamışlardır.
O nasıl nick öyle kardeşim ya? Kendine isim ararken klavyeye mi oturdun? Acilen buradan gidelim. Kalan sayısı çok az kaldı. Bize kill lazım. Bu arada bu joystick ayarımı paylaşacağım. Sizden ricam handcam'deki joystick kullanımıma, kullanımıma, kullanımıma bakın. üç C sınıfından Nexi Türkçe konuşmayı öğreniyor. Joystick'i kullanırken hiçbir zaman joystick'ten değil, joystick'in altındaki boş alandan kullanıyorum. Zaten haritada adam bulamıyoruz. Bulduğumuz adam da kaçıyor. E S atmaktan hiç usanmam. Vay bin dokuz yüz beşli Tatar kardeşim, ben de Galatasaraylıyım. E S atmadığım gün bilin ki öldüğüm gündür. Güzel bir fight oldu. Şu ölmüşlerin yüz hürmetine bir kanalıma abone ol be. Acil süpürge modunu açıp adamların iliklerine kadar lootlayıp gidelim buradan. on beş kile ulaştık ama niye daha fazla olmasın, adam arayalım. Yakın fight'ta sizlere tavsiyem bu mesafeden sakın ama sakın dürbünü açmayın. Dürbünü açtığınızda adamı takip edemezsiniz. Büyük ihtimalle lobide çay içiyor olursunuz. Normalde bu fight'ta birinci şahsa geçmemiz lazım ama butonu nereye koyduğumu bulamıyorum. Yeni bir kontrol ayarı yapacağım. Acilen buradan gidelim. Yeni fight'lara yelken açalım. Oyunun sonu geldi ve hala bir A V M'miz yok. Aga be. Hem A V M hem sekiz x, nereden bakarsan bak kral hareket.
Geriye dört tane aslan parçası kaldı. Bakalım bize yar olacak mı? Kendine çok ama çok iyi bakıyorsun kardeşim. Lobide bir sakinleş, başka bir maça gir. Başka bir maçta denk gelmek dileğiyle. Bu arada hemen ağlama moduma gireyim. Aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa lütfen kanalıma abone olsun. Şu Nexi abiniz iki bin abone olmayı hak etmiyor mu be? Yeter oldu ağladığım ya. Bir kanala abone olacaksın ya. Oyunun sonu geldi ve hala adam arıyoruz. Bir insanın kaderi hiç mi değişmez ya? Oyunun başında çok kişi atlar, silah bulamam. Silah bulurum, adam bulamam. İlk atladığım yerden dokuz on kille çıkarım. Oyunun sonuna kadar adam ararım, bulamam. Ya da oyunun başında araba bulamam. Yürü Allah yürü. Bu Türkiye'deki benzin fiyatları P U B G'de mi vurdu acaba? Neden bu kadar az araba koyuyorsunuz kardeşim? Bu arada aranızda tablet alıp oyun videosu çekmeyi düşünen varsa kesinlikle altmış dört gigabayt almayın. Sonra benim gibi ağlarsınız. Benim kaç tane dehşet maçlarımın kaydolmadığını ben biliyorum. Gerçekten sinir krizi geçirip tableti fırlatacak konuma geldim. Benim yaptığım hatayı kesinlikle yapmayın. Allah güç verirse yeni bir tane cihaz alırsam kesinlikle yüz yirmi sekiz veya iki yüz elli altı gigabayt alacağım. Abi senin videoların niye kısa diyenler var. Kardeşim ben de yarım saat adam mı aramak istiyorum? Senin amacın ne? Bir nasıl olur ya? Bir tane mermi denk gelmiyor ya. Çok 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 güzel bir fight oldu. Beni buraya kadar izleyen kardeşlerime çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, cansınız. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Video burada bitse de ben yorumlarda aktifim. İstediğiniz her şeyi bana sorabilirsiniz. Tüm ama bütün yorumlarınıza cevap veriyorum. Yorumlarda buluşalım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Nexelli kalın. Videonun sonunu kaçırmayın. Kontrol ayarımı ve hassasiyet ayarlarımı paylaşıyorum.